Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için vereceğim tarif domates soslu acı biber turşusu. Gerekli malzemelerimiz Çanakkale domatesi, armut domates de deniyor. Yeşil biber yarım kilodan fazla, 1 kiloya yakın diyebiliriz. Acı yalnız. 2 baş sarımsağımız var. Şimdi domateslerimizin şu baş kısımlarını alıyorum. Kabuklarını da soymayacağım. Şu şekilde doğruyorum. Yani domatesi dörde bölüyorum. Ve küçük küçük, çok da küçük değil, rondanın içerisine doğruyorum. Domatesleri ya rende yapacağız arkadaşlar ya da böyle rondoda çekeceğiz. Evet, bu şekilde çekeceğiz domateslerimizi. Genişçe büyük bir tenceremin içerisine rondodan çektiğim domateslerimi ilave ediyorum. Şimdi domateslerimiz kaynayacak. Suyunu belli ölçüde çekmesini istiyorum. O aşamaya kadar kaynatacağız domateslerimizi. Şimdi biberlerimi rondoda çekmeyeceğim. Böyle çok küçük olsun istemiyorum. Böyle bıçakla şu şekilde elimle doğrayacağım. Siz çok acı olsun istemiyorsanız yarısını veya daha azını süs biberi olarak kullanın. Geri kalanını da normal acısız biber ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde biberlerimi doğrayacağım.
Biberlerimizin doğrama işlemi bitti. Şimdi <clears throat> sarımsaklarımı da rondoda çekmeyip elimle böyle küçük küçük doğrayacağım. Domateslerimiz kaynamaya başladı. Domatesimiz çok güzel pişmeye devam ediyor. 15-20 dakika oldu kaynadıktan sonraki süre. Şimdi bu aşamada doğradığım biberlerimi yavaş yavaş ilave ediyorum. Dediğim gibi siz acı sevmiyorsanız çok az bir acı süs biberi koyun, gerisini tatlı biber koyun. Biberle de şöyle biraz kaynatacağım. Orantısı güzel oldu domatesle biberin. Biz evcek acıyı çok sevdiğimiz için biberini bol koydum. Siz daha az koyabilirsiniz. Domates sosu fazla olsun. Doğradığım sarımsakları da ilave ediyorum. Biberi ilave ettikten sonra bir 10 dakika kaynattım. Şimdi sarımsaklarla birlikte de biraz kaynatacağım. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Ve mis gibi de kokuyor. İnanılmaz güzel bir koku. Şöyle 200 milimlik bardak ile sıvı yağ ilave ediyorum. Aynı bardak ölçüsüyle sirke ilave ediyorum. Şimdi bir karıştıralım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi kaya tuzu, salamura tuzdan ilave ediyorum. Arkadaşlar bunun koyacağım tuzunu kaynadıktan sonra tadına bakacağım. Gerekirse tekrar ilave edeceğim. Tam ölçüsünü ben videonun altına koyarım. Evet, şimdi 4 kaşık attım yemek kaşığıyla. Bir kaynasın, bir özleşsin, bakalım tadına tuzuna. Ama çok güzel oldu. Şöyle bir yemek kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim.
Sosumuzun, turşumuzun altını kapatıyorum. Çok güzel kıvamında bir domates soslu acı biber turşumuz oldu. Şimdi ben bunları kavanozlayacağım. Sterilize ettiğim kavanozumun içerisine dikkatli bir şekilde koyuyorum. Şöyle bir tutam kereviz yaprağını güzelce yıkadım. Ve şöyle en üste koyuyorum. Yine temiz bir, hiç kullanılmamış kapakla sıkıştırıyorum kapağını. İkinci kavanozumu dolduruyorum. Şöyle kenarlarını silelim. Bunun da üzerine koydum. Kereviz yaprağını çok güzel lezzet ve koku veriyor. Domates soslu acı biber turşusu. Kahvaltılarda bile yenebilecek bir turşu bu. Çok da lezzetli oldu. Ben tam ölçülerini yine videonun altına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakıp bilgilenebilirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.